Kız ne yapıyorsunuz? Ay saçıma bak. Rezalet. Şimdi size bir tane ürün göstereceğim. Beaulis'in şu Glamit ışıltılı dudak balmı. Şöyle göstereyim. Şimdi normalde TikTok'ta kabı buna benzeyen bir ürün var. Çok böyle popüler olan. Tabii pahalı bir ürün sanırım o. Herkes bunu aldı, denedi falan filan. Hiç dedi alakası yok dedi. Ben ne yaptım? Ben bunu gittim aldım. Ne diye? Kız bak şimdi. Gözüküyor mu? Bu ıslaklık ne? Şöyle birazcık yayayım. Bakar mısın? Böyle soğuk pembe ışıltılı ama böyle simsim olmayan. Bak şimdi daha iyi göreceksin. Şuraya bir ışıltı ekleyeceğiz. Işıltılı bir far bazı olarak niyetine kullanırsınız. Tek başına kullanırsanız aralara dolar ama. Hani çünkü kalın bir formülasyonu var. Bir şans verilebilir. Çok uygun fiyatlı çünkü.